Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kat kat duran gül yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Çok basit yapımı var. Aynı zamanda da çok şık duruyor. Her türlü örgülerinizde, süslemelerinizde kullanabileceğiniz çok şık, çok güzel bir gül yapımı arkadaşlar. Şimdi birlikte sizinle bunu çalışacağız. İstediğiniz ip ile çalışabilirsiniz. Daha sonrasında isterseniz buraya farklı bir boncuk, inci dikiş yaparak da süslemelerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu ilk etapta zincir çekerek başlıyorum. 6 tane şöyle bağlıyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şu ilk zincirimin içine batıyorum ve 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar içini doluyorum ve şu şekilde trabzan yapıyorum. Bu şekilde 17 tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve bu halkamın içini 17 tane trabzan yaparak dolduruyorum. Arkadaşlar 17 tane trabzanımı yaptım. Şu ilk trabzanımın başına batarak ilmek kaydırma yapıyorum ve birleştiriyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Şöyle hemen bir tane trabzan şöyle atlıyorum ve yandakine batıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Şöyle bir tane trabzanı atlayıp yanına batıyorum. Tekrar 4 zincir, bir tane atla ve yanına bat. 4 zincir, bir atlıyorum ve yanına batıyorum. Sıra başına kadar bu şekilde 8 tane yuva olana kadar devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi son yuvamızı da bir atlayıp yanına batarak devam ettim. Şimdi tekrardan bu güllerimi yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şuradan aynı şekilde güllerimi yapraklarını yaparak devam ediyorum.
Şu şekilde 4 tane yaprak yapacağız. Şimdi şuraya şu şekilde arkadaşlar ilk yuvamızın içine şöyle 1 2 tane trabzan yapıyorum ve doluyorum. Buradaki yuvanın içini şu şekilde 9 tane trabzanla dolduruyorum. Şöyle biraz trabzanlarımızın boyunu şu şekilde uzatarak örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9. Hemen bu yandaki boşluğa batıyorum. Şu şekilde ve diğer yandaki boşluğa yine 9 tane trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde boşluklara 9 trabzan, hemen yandaki boşluğa sık iğne, 9'lu trabzan, sık iğne, tekrar 9'lu trabzan, bundan şu şekilde 4 adet yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu şekilde 4 tane yaprağım oluştu. Şu sık iğnenin 2 tane yaptığım sık iğneye şu şekilde batarak tekrar yuvalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekeceğim ve şöyle şu yaptığım sık iğneye şu şekilde batarak yuvaları oluşturacağım. Şöyle arkadaşlar. Tekrar 4 zincir, şu yuvalara bakın. İlk sırada yaptığım şu sık iğnelerin şöyle beline şöyle dolayarak batıyorum. Bu şekilde 4 zincir çekerek yuvalarımı yapıyorum. Şöyle yine bu yuvaların beline batıyorum. 4 zincir. Şuradan görüyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde şöyle batıyorum. Bu şekilde bütün yuvalarıma tek tek batarak 8 tane yuva yapıyorum. Şöyle ilk battığım sık iğne şöyle arkadaşlar.
Tekrar yine yapıyorum. Şu şekilde 8 tane yuva yapıyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, bir tane daha yapıyorum. 7. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Ve tekrar şuradaki sık iğneme batıyorum. 8 tane yuvamı yaptım. Şu ilk yaptığım yuvanın içine tekrardan 2 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 1, 2 ve hemen yapraklarımı yapmaya başlıyorum. Buraya yine şu şekilde 7 tane dolgu yapıyorum. Uzatarak 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar şu yaprağımın arkasındaki yuvaya sık iğne batıyorum. Bu arada kalan yuvaya tekrar 7 tane yaprak yapıyorum. Trabzanlar yaparak bir yaprak daha yapıyorum. 4, 5, 6, 7. Tekrar yaprağımın arkasındaki yuvaya sık iğne, arada kalan yuvaya yine 7 tane trabzan yapıyorum. 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde şöyle yine 4 adet yaprak yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine buraya bir tane daha aradaki yuvaya sık iğne yapıyorum. Ve yine burada 4 tane yaprağımızı yapmış olduk arkadaşlar. Hemen şuraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ve yine bu sık iğnelerime batarak yuvalarımı oluşturuyorum. Yine 4 zincir.
Şuradaki ilk sık iğnemin içine batarak ilk yuvayı oluşturdum. 4 zincir çekiyorum. Tekrar yine şuradaki sık iğnemin bacağına batarak yuvalarımı yine oluşturuyorum. Şöyle görünüyor zaten. Bakın şöyle. Tekrar 4 zincir, yine aynı şekilde şuraya batıyorum. Yine 4 zincir. Tek tek bütün yuvalarımı oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle yine şöyle şuraya batıyorum. Yine 8 tane yuvamız olması gerekiyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Şu şekilde 8. Şimdi arkadaşlar şu sık iğnemin içine batıyorum ve tekrar yapraklarımı yapmaya devam ediyorum. Hemen şu yandaki yuvaya 9 tane yaprak yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane trabzanımı yaptım. Hemen yandaki yuvaya sık iğne olarak batıyorum. Tekrar diğer yandaki yuvaya 9 tane trabzanımı yine yapıyorum. Bu şekilde bir yuva sık iğne, bir yuvaya 9 tane trabzan yaparak yapraklarımızı oluşturuyoruz. 2, 4, 6, 8, 9. Hemen yandaki yuvaya batıyorum. Yine diğer yana geçiyorum. Buraya da 9 tane sık iğne yapıyorum.
Evet, sonra yandaki boşluğa batıyorum. Yine tekrar buraya 9 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar bu yandaki boşluğa yine sık iğne yapıyorum. Tekrar arkadaşlar yine yuvalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Buradan şu şekilde 1, 2, 3, 4 zincir çekerek hemen şu ilk sık iğnemin bacağına batıyorum ve 4 zincir çekerek yuvalarımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle hemen şöyle şuraya tekrar 4 zincir, hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Yine 4 zincir şu yandaki yuvaya. Bu şekilde bütün yuvalarımı tekrar 8 adet oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle bakın. Şu sık iğnelerin beline dolayarak yuvalarımızı bitirdik. Şimdi sayalım. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve sonuncu yuvamızı da şöyle şu sık iğnemizin bacağına batarak yaptık arkadaşlar. Şimdi bu yuvaların tamamına biz tek tek dolduracağız. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Bütün yuvaların içine trabzanlar yapacağız. Şu şekilde hepsini 7'şerli trabzanlar yaparak bütün yuvaları dolduracağız. 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu şekilde arkadaşlar diğer yuvaya sık iğne yaparak batıyoruz ve aynı yuvanın içine yine 7 tane dolduruyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar şu aynı yuvanın içine yine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da yaparak gülümüzü tamamlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kat kat çok güzel bir gülümüz oluşuyor. Bu şekilde örgümüze yalnız şöyle arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4. kat olması gerekiyordu. Biz 2 katla bitirdik bunu. Aynı bu işlemi yaparak bir kat daha yaprak yapabilirsiniz. Şu yine dörderli doldurarak boşluklara batarak sonrasında bu biraz daha küçük bir boy küçük oldu, bir boy büyük oldu. Bu şekilde güllerinizi yaparak büyütebilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu katları ne kadar çoğaltırsanız gülünüz o kadar genişliyor. Aynı zamanda bu trabzanlar gittikçe sayıları artıyor. Teknik formül bu. Yani 7'den başladıysak 7, 9, 13 gibi ilerletiyorsunuz. Her sırada yapraklar genişliyor, büyüyor. Aynı zamanda gülünüz de büyümüş oluyor. Bu 3 katlı, bu 2 katlı uyguladım arkadaşlar. İsterseniz aynı gülü şu şöyle yaparak da bakın. Yani sistemi tekrardan göstermek istiyorum. Şimdi buraya yine ben 9'lu doldurmuştum arkadaşlar. Buraya 13 tane trabzan yapıyoruz. Yandakine sık iğne batıyoruz. Tekrar 13 trabzan, sık iğne. Bu şekilde gülümüz büyümüş oluyor. Sistem bu. Hepinize kolay gelsin. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.